Ne ara gelip yatmış bu buraya? Her yeri çamur içinde, nerede yuvarlandıysa. Rüstem. Öf, öf. Vallahi içmiş pis. Vallahi içmiş. Nasıl kokuyor? La Rüstem. La bu ucuz kadın parfümü kokuyor. La bu benim paralarımı karıyla kızla mı yiyor la? Yok. Yok. La Rüstem! Kalk la! Kalk kalk! Neredeydin la sen dün gece?
Abbas. Abbas Bey çağırdıydı.
Abbas Bey mi? Niye?
Zümrüt. Zümrüt'ten ilgili.
Ne olmuş Zümrüdüme?
Benim kızım Serhat Demirkan oynaşı olmuş.
Ne? Ne, ne diyorsun la sen?
Gözümle gördüm.
Abba. Vah. Vay Zümrüt vay. Benim kızım öyle bir şey nasıl yapar? Vahap'tan sonra bir de bu. Vay başımıza gelen. Vallahi koymazlar o konakta kızımı. Azimet Hanım böyle paçavra gibi atar, paspas gibi çiğner atar, yemin ediyorum koymazlar o konakta kızımı. Kız ne yapacağız biz şimdi?
Benim artık Zümrüt diye bir kızım yok.
Benim de yok. Vay Zümrüt, vay kızım, ben şimdi ne yapacağım Zümrüt? Vay başıma gelen, vay vay vay.
Niye hastaneye geldik?
Gebelik testi için.
Gebelik testi mi? Yine mi bir şey demeyeceksin? Serhat. Ne oluyor Serhat? Yetmedi mi çektirdiğin eziyet?
Zümrüt Hanım, nasılsınız?
Neden getirdi beni buraya? Niye gebelik testi yaptırıyor? Ya bu adam inanmıyor, güvenmiyor mu bana hiç?
Lütfen sakin olun. Bunların hepsi yasal bir prosedür. İddet müddetini kaldırmak için. Yani sizin hamile olmadığınıza dair tam teşekküllü bir hastaneden e, rapor almamız gerekli. Bütün bunlar Serhat Bey'le evlenebilin diye. Yıldırım nikahı başvurusu yapacağız.
Günaydın baba.
Günaydın baba.
Ha. Hiç gün aymadı. Bana bak kızım. Senin o Tolga Han'ın babasını fena benzettim. Eşek sudan gelene kadar dövdüm herifi. Bir daha seni o herifle birlikte görürsem vallahi seni de benzetirim.
Abbas! Torunlarıma bağırma.
Serhat'tan haber var mı?
Yok, dönmedi.
Sabaha kadar gelmediler. Artık ne yaptılarsa.
Ee, açtın yine şom ağzını. Yine açtın o şom ağzını. Bana bak, anamın çocuklarımın yanında bir daha söylüyorum. Odana git eşyalarını topla, sana söyle bir ev bulsunlar. Ulan ben boşanalım diyorum, sen karşımda balla pekmezle besleniyorsun. Ah ala hop tereyağlı ballı ekmek.
Abbas! Bu kadınla uğraşma. Sana kaç kere dedim uğraşma. Zaten başımızda bin türlü bela var. Musibet var.
Azimet Hanım, misafiriniz geldi.
Efendim? Kimmiş?
Zümrüt Hanım'ın annesi, Ülfet Hanım.
Hah, al işte. Ne işin var senin burada?
Azimet Hanım, bak ben kızımı buraya telli duvaklı gelin verdim. Vallahi bak bu Serhat Bey bizi rezil rüsvan etti. Onurumuzu, gururumuzu ayaklar altına aldı.
Asıl siz bizi rezil ettiniz. Senin kızın uğursuz, senin kızın nursuz. Konağımı kana buladı. Canımdan can aldı. Şerrini her tarafa bulaştırdı.
Abbas Bey, gözünün yağını yiyeyim. Bak sen bir şey yap ne olur ya. Sen gelinini seversin değil mi?
Ee, severim. Ben kendisini uyarmıştım daha önce Ülfet Hanım. Ama geçti borun pazarı süreç şeyin de.
Atın bu hadsizi dışarı.
Senin o uğursuz kızını da atacağım yakında. Sülük gibi yapıştınız.
O kadar da değil ya Azimet Hanım, o kadar da değil ya. Binmeyin tepemize ya, ayıptır, günahtır be.
Defol!
Babaanne!
Ez, karınca gibi ez Azimet Hanım, karınca gibi ez. Kızım.
Size daha önce de söyledim. Bu evde Zümrüt herkes saygı duyacak. Herkes Demirkanlara yakışır şekilde davranacak. Ülfet Hanım, Zümrüt'ün amcamla olan nikahı iptal oldu. Biz amcamla bu akşam gelip kızınızı isteyeceğiz.
He?
Evin reisi olarak sana yakışır. Öyle değil mi amca?
İyi. Ha bakarız yiyenlerin canosu.
Oy benim güzel kızım. Kız, sen biraz zayıfladın mı ne? Böyle kadedin çıkmış kız, süzülmüşsün yavrum.
Ülfet Hanım, ben sizi geçireyim.
Sağ olasın Serhat Bey, sağ olasın. Vallahi bak başımızı eğmedin sen bizim.
Ülfet Hanım, Zümrüt bana yaptığın her şeyi anlattı. Ayağına denk al. Eğer insanların içinde sana saygı gösteriyorsan amcama olan hatırımın hürmetinden. Ha bir de Zümrüt'ü sömürmeye, onu kullanmaya çalışırsan karşında her zaman beni bulursun. Şoför otoparkta bırakır seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.